Aydın arkadaşlar. Aydın Nazilli Uzun Çarşı Kestane Cami Sokağı'ndan Yöre Mobilya'nın zera alanı ve bebek her şeyin önünden ben Çiçekçi Fatma Topçu. Herkese sevgiler, saygılar sunuyorum efendim. Bugün fikus yani Japon gülleri bodur ithallerle açtım arkadaşlar. Balkonlarda çok güzel. Çok fazla büyümüyor ama çok açıyor. Şöyle burada kahve ağacımız var. Burada yukamız ikili büyük boyumuz var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada kalanşolarımız var. Şu şekilde göstereyim efendim. Turuncu, beyaz, uçuk pembe, fuşya ve sarı mevcut arkadaşlar. Burada Alaska fil kulaklarımız. Burada doğaç kılıçlarımız. Fiyat belirtmemi istemişsiniz arkadaşlar. Fikus yani bunlar ithal 175, kalançolar 100, Alaska fil kulakları 200. Bunlar arkadaşlar 150. Şöyle göstereyim. Fidelerimiz 35. Şöyle göstereyim efendim. Burada yaprak güzelleri ve haseki küpelerimiz var. Onlar 75. Burada yine çelebilerin iri kelle dediklerimiz var arkadaşlar. Büyükler. Bunlar küçük açan, bunlar büyük açan arkadaşlar. Güllerimiz ithal kokulu iri açan 150 var arkadaşlar. Bir de 125 var. Burası 150. Şöyle göstereyim yine kalanşolarımız var. Şöyle şu şekilde margaritalarımız. Bu güllerimiz 125 arkadaşlar. Poliindir. Şöyle göstereyim. Bunlar 125. Burada gelin mumlarımız var. Şöyle göstereyim. Şöyle alev çiçeklerimiz var. İpeklerimiz var. Kedi tırnağı diye geçer. Şöyle göstereyim efendim. Burada yine burada minelerimiz var. Gelin düğmelerimiz var. Afrika menekşelerimiz, mavişlerimiz, şamadorlarımız, begonvillerimiz. Şöyle göstereyim efendim. Bu da difenbafyamız var. Kafra ağacımız bu küçüğü 5,5'luk saksıda, büyük ve orta boyu var. Burada yine yaprak güzellerimiz var arkadaşlar. Burada küstüm çiçeklerimiz var. Şöyle göstereyim efendim. Şöyle küstümlerimiz var. Burada gelin damat çiçeklerimiz var. Sarısı, moru ve pembesi mevcut. Burada guzmanyalarımız var arkadaşlar. Anastasyalarımız, antaryumlarımız, begonvillerimiz var. Gerberilerimiz var 150 arkadaşlar. Gül begonyalarımız var. Guzmanyalarımız var 200. Şöyle anastasyalarımız var 300. Madagaskar yaseminleri var 350. Şöyle göstereyim efendim. Kahve ağacı şu 150 arkadaşlar. Kalanşolarımız 50. Cam güzellerimiz var 85. Fiyat belirttiğiniz için, hani belirtin dediğiniz için söylüyorum arkadaşlar. Kargo yapmıyorum. Zamanım yok. Kargo yapacağım zaman ben söylerim arkadaşlar. Videolarda söylerim. Gerçekten çok yoğun oluyorum. Şöyle göstereyim. Şu şekilde cam güzellerim var.
Burada aslan ağızlarım var arkadaşlar. Burada yaprak yüzeylerim, para çiçeklerim, bodur karanfillerim var. Burada yedi kardeş göğe bakan dediğimiz süs ağacı var arkadaşlar. Acem halımız var. Şöyle göstereyim. Burada horoz ibiklerimiz var. Hostes ve küpelilerimiz var arkadaşlar. Böyle göstereyim yine yedi kardeş. Tatlı patates çiçeği, ıtır. Burada melisa var. Telgrafımız var. Sardunyalarımız artık yavaş yavaş bitiyor arkadaşlar. Çok fazla renk seçeneği olamıyor. Şöyle göstereyim. Bu şekilde. Burada da sakız sardunya var. Şöyle kelebek cananlarımız artık hani yavaş yavaş gelin oluyorlar arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Siyah ve beyazım var şu anda. Şöyle lilyumumuz var. Şöyle barış çiçeklerimiz var. Şöyle göstereyim. Bunlar starliçelerimiz. Burada petunyalarımız var. Şöyle sukulentlerimiz var. Burada yine petunyalarımız var. Rozetlerimiz. Yerli karanfillerimiz. Dalyalarımız çok güzel arkadaşlar. Çok tatlı pembe, turuncu, şu uçuk lila gibi. Allah'ım beyaz, bordo. Çok güzel renkleri var arkadaşlar. Çok tatlı. Bahçesi olan için inanılmaz, direkt yere dikeceksin. Çok güzel olur arkadaşlar. Burada da orkidelerimiz var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle efendim. Kelebekler 100 lira arkadaşlar. Sardunyalarımız 80 lira. Dalyalarımız 110 lira. Bunlar büyük saksı. Burada Alman begonyamız var 100 lira. Çilli ve söğüt var 100 lira. Diğer begonyalarımız şu anda mevcut değil. Küçük adırlarımız var. Aslında fesleğenlerimiz var arkadaşlar. Burada da borazan çiçeğimiz var. Kılıçlarımız var. Burada doğa çiçeğimiz var. Yaprak yüzeylerimiz var. Zamiyamız, Guzmanya, Antaryum, Madagaskar yaseminlerimiz. Alaska fil kulağımız. Şöyle göstereyim efendim. Burası birinci tezgahımız. Şu şekilde göstereyim. Şimdi ikinci tezgahımız arkadaşlar. Bodur begonvillerimiz. Şöyle göstereyim. Şu şekilde renklerimiz var. Orkidelerimiz. Burada kılıçlarımız var. Küpelilerimiz 100 lira. Bodur begonvillerimiz var. Bunlar şöyle göstereyim. 125 lira. Burası yine aynı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yakın olanlar buyursun gelsin arkadaşlar. Şöyle Denizli gibi, Aydın gibi buralar yani buyursun gelsin, yakın yani. Hani bir saatlik, 1,5 saatlik yol. Normal şehir işleri geliyor. Birlik arabaları geliyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kuşadası'ndan da gelenler oluyor. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar.
Şöyle. Burada küpelilerimiz. Yine şöyle göstereyim. Burada begonvillerimiz, antaryumlarımız, kratonlarımız. Şu şekilde bonsaimiz, karanfillerimiz arkadaşlar. Mis gibi. Burada ağaç minemiz var. Vanilya çiçeğimiz var. Küçük hanım katmerli beyaz var. Dikenler taşlarımız, Hollanda millilerimiz. Burada sandavilyamız var. İri açan, iri yapraklı küçük hanım şeker begonyamız var. Kohlere kırmızımız var. Balon çiçeğimiz var. Yerli mavişlerimiz var. Şöyle Arap yaseminimiz var efendim. Yine karanfillerimiz, kılıçlarımız, atlaslarımız, Paskalya atlaslarımız ve ithal kaktüslerimiz, gelin damatlarımız şöyle göstereyim. Beyaz, pembe mevcut. Apitütün çinçanı var şöyle pembe. Burada yine atlasımız, kalp kalbe karşımız. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bunlar da petunia gibi sarkar. Kelebek cananlarımız. Burası da ikinci video arkadaşlar. İkinci tezgahımız. Şimdi üçüncü tezgahımız göstereyim. Mercanlarımız çok güzeller. Leylak, bodur güllerimiz, lavantalarımız, yine fırçalarımız. Şöyle beyaz leylağımız. Bu şekilde göstereyim. Defnemiz, gavuramız, bodurlarımız, yine rozetlerimiz. Burada yine sardunyalarımız, çilli begonyalarımız, bindallımız, pasiflora çarkı feleğimiz var. Begonvillerimiz var, gelin tacımız var, süs iğdemiz var. Erguvan ağacı var. Burada ıhlamurumuz, ondan sonra poligalılarımız, bir de pembe şey var. Pembe neydi? Ay diyemedim. Paskalya diyorum hep. Akasyamız var. Şöyle göstereyim. Burada süs biberlerimiz var arkadaşlar. Şöyle bodur güllerimiz var. Çok güzeller. Bu hafta Hıdrellez 5'inde olması lazım. Orada kaya sarmaşığımız var. Ahududumuz var. Klementisimiz var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burası üçüncü tezgahımız arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şimdi dördüncü tezgahtayız. Burada şöyle göstereyim. Beyaz, sarı, sarı kırmızı, kırmızı, beyaz renklerimiz var. Türkiye renklerimiz var. Hanım ellerimiz çok güzeller arkadaşlar. Mis gibi kokuyor. O kadar sabahleyin güzel kokuyordu ki. Sarmaşık kırmızı gülümüz var. Sarmaşık şöyle ucu pembeli var arkadaşlar. Sarmaşık sarımız var. Isparta ve beyazımız mevcut arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Bir de onun kavun içi var sarmaşın. Burada ortancalarımız. Şöyle göstereyim. Orman güllerimiz çok güzel arkadaşlar. Yakınlarınızda görürseniz orman gülü fuşya renginde muhteşem kokuyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada Japon güllerimiz var. Pollyanna güllerimiz var. Minyatür güllerimiz var arkadaşlar. Sağ ol, teşekkür ederim ablacığım. Burada karidesimiz var. Acem borusu var. Kokulu yani. Kokulu güller seçmeyi daha çok tercih ediyorum. İnsanlar kokulu şeyleri daha çok tercih ediyorlar. Şöyle göstereyim. Bu dördüncü tezgahta arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın efendim. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın efendim.